İnsan çekiyor. Murder Mystery hala insan çekiyor. Bebeğim, şu kronometreyi yeniden başlat. İnsan olmayan bir yer var mı? Şurası. Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şunu oynuyoruz. Ne lan bu? Innocent mi? Aynen. A, kolum niye şey benim? Demin bir kolumu kırmış olabilirim yanlışlıkla. Neyse. Murder Mystery oynuyoruz. En keyifsiz ama niyeyse çok tutulan oyunlardan biri. Mal mal koşacaksın kardeşim sağda solda. İsimlerimiz görünmüyor, bu iyi bir şey. J. Eğer Murder'ı gördüysen ondan uzak olmak için handinden kamanı did. Do. Aynen şu Alex'in yaptığı şey aynı ya benim yaptığım şeyle. Ah be. Ne zaman geldi bu minigame bu şeye, oyuna? Hatırlamıyorum ki hiç. Buraya niye geldim peki? Şunun için mi yani? Bir tanecik altın için mi geldim? Yok, üstün için geldim. <laughs> Neyse hop. Hello.
こんにちは、大丈夫ですか？
O ses senden mi çıktı lan? Kalın sesli hayvan. Benden uzak dur. Sen murder tipli birisin. Vursam mı lan kafasına? Vurmayacağım. Şey çok güzel oluyor. Murder oluyorsun, tamam mı? Ondan sonra <laughs> e, yay alıyorsun. Murder olmana rağmen. O kadar iyi oluyor ki o. Hani insanları falan trollüyorsun böyle. I'm not murder bro. I'm detective or I'm an innocent falan. Innocent diye şey yapıyoruz da okuyoruz da bu nasıl okunuyor bu? Innocent. Murder hiç kimseyi gebertmiyor. Ne yapıyorsunuz lan? Sakin olun. İlginç bir sahneyle karşı karşıya kaldık demin. O sahneyle alakalı detayları düşünmek istemiyorum. Ne olmuş olabilir? Salak mısın yavrum? Na, ne, ne, ne konuşuyorsun ya? <laughs> Değişik ne konuşuyorsun? Kafamı o tabelaya vuracağım. Tabela. Opsiyonel. O, girip çıkabiliyorum buraya. Hadi eyvallah. Saklanabileceğimi sanmıştım. Murder öyle kafasına göre bir adam. Millet artık yavaş yavaş şey yüzünden, zaman yüzünden falan ölmeye başlıyor. Zaman yüzünden. Bazı insanlar şey oluyor mesela. Map'ten aşağı düşüyorlar. Bir cümlede iki tane çoğul eki olmaz. Ya abicim bir şey diyeyim mi? Hiçbir zaman Türkçe öğretmenlerimiz bize böyle bir şey öğretmedi ha. Biz de malmışız, sormamışız. Ki niye sorayım yani? Aslında mallıkla da helal mı lan burası? Hoşça kal, ben işimi gördüm de ya. <laughs> Ya aptal mısın? Bu videoyu artı on sekiz yapmak istiyorum. Ama para kazanmam lazım. Ya bu aboneyle zaten para kazanamazsın. Bunu kötü bir amaçla söylemedim arkadaşlar. Olay şu. YouTube sana bin aboneyi geçtikten sonra para vermeye başlıyor. Ve ben para istiyorum. bin aboneyi geç. Ne oluyor lan? Kendine niye o kadar güvendin ki? Yani o kadar savaşmak falan istiyorsan gel ben seni vurayım. Bana bir daha yay falan şey... Ne oldu lan? Bana bir daha ok sıkmaya çalışırsan. Ok sıkmak ilginç bir ifade oldu. O, oha. Bu ne, liste mi bu? Çüş. Bu kadar insan oyuna girmeyi mi bekliyor? Girsinler kardeşim, beklemesinler, bana ne? Beni mi geriyor? Toplam herhalde ya. Hani <laughs> şey, Murder Mystery'e tıklayıp giremeyip falan değil. Sadece şu anda oyunun başlamasını bekliyor.
Bekliyorlar. İnsanlar bekliyorlar. Değil, insanlar bekliyor. İnsan bekliyorlar olmuyor ama. A Amogus. Sesimi almadığına eminim ben şu anda mikrofon. Oturabiliyor muyum buraya? Hayır. Bacaklarım yorgun bebeğim. Olsa da bacaklarım güçsüz. Giderim dümdüz. Sülalen ne güzel gebertti beni. Aa! Şuraya çıkmak harika. Space'le çıkamıyorsun. Lanet olmasın bebeğim. Lan uzak dur benden Steve. Çok sapık gibi takip ediyor. You're now şu anda bekleme odasındasın. Teşekkür ederim, bilmiyordum. Bu neymiş? If you want. <laughs> Gitmek istiyorsan ne lobi yaz falan. Çevirisi bu değil. Ben sadece böyle çevirmek istedim, tamam mı? Kafama, kafama böyle esti. Adamın canını sıkmayın. İngilizcem kötü olabilir ama bu yüzde iki yüz yanlış çevirdiğimi göstermez. Benim İngilizcem niye kötü ya? Yani bundan beş yıl önce falan şey muhabbeti yapardım. Dilci olacağım, İngilizce hocası falan olacağım muhabbeti yapardım. Şimdi hala aynı yerde. <laughs> Aynı yerde bekliyorum. Gelir misin bilmem. Şu anda gitarıma uzanmaya üşenmesem çalacağım elli milyon tane şarkı var. Ananı avradını. I'm murderer. Kill all players. <laughs> Ben nasıl bir insafsızım lan. Bana nasıl verdiniz bu rolü ve kasıyor. Murder olmamın şerefine mi kasıyor? Ve Amogus şerefsiz. Hayır söylemedim. Şerefsiz falan demedim ona. Ya abi full insan var her yerde. Who is murder? I'm so scared. <laughs> Çok korktum. Murder olunca da oyunun tadışı olmuyor ya. Ve action olmuyor abi çünkü. İnsanlar mal mal oyundan çıka çıka falan bir şekilde yok oluyor, ölüyor, gidiyor. Güvenlik kamerası falan yoktur inşallah burada. <laughs> Daha neler ya, oha. Hiç bu map'te murder olmadıydım ha. Yok lan oğlum, çok oldu. Şuraya girmeyeceğim, gerek yok. Şimdi murder gelir bizi falan gebertir. Diğerlerinin de haberi olması lazım çünkü en azından tahmin yürütsünler. Hiçbir alta yaramıyorlar, salak salak koşuyorlar. En azından tahmin yürütme yeteneklerini geliştirsinler. Hala bak bir cümlede elli tane çoğul eki. Ne oluyor lan? Oo! Abi bunlar hala aynı şeyi yapıyor. O tip benden korktu ha. No, Sunny murder mı? You murder. I don't know skin. Help! <laughs> Techno murder. I'm not. Who is Techno? Adı cidden Technocraft. Adı gözüküyor mu? Sesime ne oluyor lan? Gözüküyor mu demek yerine gözüküyor mu? Beni öldürmeye çalışanı öldüreceğim bu arada. Çünkü hani murderer'lığımı elli yıl boyunca korumam lazım. Ben çok zekice davranan bir murderer'ım. Şu anda bir innocent misali geziyorum etrafta. Help yazdım. Oğlum burada ne katliam çıkar lan. <laughs> Oğlum bunu yapmak istiyorum ya. <laughs> İğrencim. Oyunun içinde bile olsa böyle şeyler çok iğrenç hissettiriyor beni. Tekno come come. Tekno'yu birazdan öldürecekler. <laughs> Onu fark ettim. Adı Tekno adamın lan. Technocraft. Ulan aslında bunu ne yapacaksın biliyor musun? Arkadaşlarınla girip oynayacaksın. Ben bir V P N kurayım da Discord açayım. <laughs> Hayır, şaka yaptım. Şaka yapmasam da ne olacak ki? Dostum ben yasalım. Şuradakilerin hepsini parça pinçik etsem çok keyifli olur. Çok tatlı. Havuk sanki. Aa, bunlar nasıl öldü?
Yeter. Bence gayet ideal. İdeal değil. That's enough bro. Aa, sesim şu an çok kirli. I'm detective. Dedektifin İngiliz şey, okunuşu bu mu? Me too. İkiniz de mi dedektifsiniz? Kimi kandırıyorsunuz lan? Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Yayımı mı göstereyim, ne yapayım? Canlı yayımı. <laughs> Canlı yayını göstereyim. Bana sıksaydı şu an. Murderer the Murat. Murat kim? The Murat. Kim yazmış peki onu? <laughs> The Murat. Adam kendini mi ele vermeye çalışıyor lan? Ne yapmaya çalışıyor? Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Yayın var. Canlı yayın. You lose. <laughs> Keyifliydi bebeğim. Hiç kimsenin canını almadan <laughs> bitirdim oyunu. Dokuyucu mu? Oha, o nasıl bir nickname lan? Halı falan dokuyorsan beraber çalışabiliriz. Çünkü ben halı dokumak istiyorum. Bu arada harbiden hani halı dokumayı o kadar istiyordum ki bana halı dokuma tezgahı alındı. Tezgah derken tabii ki de öyle aman aman bir şey beklemeyin. Küçük bir şeydi böyle. A dört kağıdından azıcık büyüktü. Çok fazla bir şey değildi. Anladın mı? Yani öyle. Bunu niye anlattım bilmiyorum. Ve onu biraz bozduğum için ipini mipini. Çünkü yani ipleri ne yapacaksın? İpleri iplerin etrafında <laughs> döndüreceksin. Çok rezalet bir anlatım oldu ama. Bunu nasıl anlatabilirsin ki? Bilmiyorum. Bana bir anlatım şekli gösterin arkadaşlar. Nasıl bir anlatım şekli izleyelim. Zengin kafiye olsun mu mesela? Hiç adamın beni ge- gelip gebertmesini hiç umursamadım. Ve yine mi aynı lanet map? Nasıl oluyor mesela? Bu map'te oynayanlar var. Peki ben niye buradayım? Ya da burası sadece bir lobi mi? Bu lobi boş olduğu için mi şu anda ben buradayım? Kafada deli sorular. Aa bak buralar kapalı, açılıyor sonra. Oraya mı atlayamadın lan şöyle işte. Bak ben de atlayamadım mesela. Yine mi aynı map'teyiz, lanet olsun ya. Nefret ettim bu map'ten. Şu anda bir sekizde değil de daha başka düzgün bir sürümde olsa. Aa merhaba. Lan onu... Ya senin yapacağın şey tükürmeyeyim ben. Onu ben alacaktım. Alacaktım. Oraya da şu gidiyor. Hop. Aslında bu map'te survive... Oha. Bildiğin zombi salgını falan bir şey oynamak çok keyifli olurdu lan. Acayip acayip modlar kuracaksın. Zombi salgını modu oynayacaksın. Onunu avradını o kadar... O kadar iyi olurdu ki. O kadar iyi olurdu ki. Bu şeye benzedi. <laughs> Neyse dalga geçmeyeceğim ya. Abi söyleyesim geliyor. <laughs> Bunu deyip durasım geliyor. Deme. İradeli ol, idareli ol ve daireli ol. Daire sahibi. Arkadaşlar Türkiye'de yaşıyoruz. Ekonomi kötü değil. Hiç kötü değil ekonomi arkadaşlar. Ekonomi niye kötü olsun ki? Ekonomi harika şu anda. Siz sadece çok abartıyorsunuz. Ekonomi aslında harika bir durumda. Dürümde demişim gibi oldu lan. Durumda demeye çalışmıştım.
Hey lanet olasılar, durumumuz daha...
<clears throat> Durumumuz kötü olabilirdi. Bence halinizi şükretmelisiniz. Her ne kadar kötü durumda olursak olalım.
En sonunda bütün dünyaya süper güç olduğumuzu kanıtlayacağız değil mi? Aynen. Kesinlikle ironi değil mesela. Bu dediklerim. Bir yandan da sarkazm. Bunların ayrımını bir bil önce. Kesinlikle dalga geçmiyorum şu anda ya. Aynen, en rahat bu şekilde anlatabiliyorum galiba. Sarkazm oluyor aslında değil mi? Eğer güttüğüm amaç o olsaydı. Değil mi? Benim amacım önemli kardeşim. Benim amacım oysa odur. Neyse. Oy. Go away bro. Kimse benden şüphelenmedi mesela. Evet, bunun söylenişi gerçekten şüphe. Ya abi pelerine bak. Herkeste vardı o pelerin var ya bir ara. Hala var gördüğüm kadarıyla hala var herkeste. Bir ara falan ya, o bir ara dediğimiz dönemin içinde miyiz şu anda biz? Ne bu yani? Hangi dönem edebiyatındayız? Hangi dönem edebiyatı bu kardeşim? Cumhuriyet mi? Şu anda biz Cumhuriyet ikinci dönemdeyiz. Ne yapıyorsunuz lan? Niye bunlar birbirinin içinde? Yani bak çok malca. Bu videonun edit çok zor olacak. Bir de bir önceki video. Bir de ondan öncekinin de. Belki de ondan öncekinin de. Şu an bugün içinde çektiğim dördüncü video ve ben on beş dakikadır video çekiyorum. Hepsini toplarsan muhtemelen yarım saatten fazla bir video edecek yani. Hepsini karıp bir video mu yapsam? Niye böyle bir ses çıkararak saldırdım ki adama? Saldırdım diye. Şu herife sıkmak istiyorum ya. Two innocents left. Sen bir dakika. Sana hiç güvenmiyorum. Uzak dur benden. Aynen işte, keşke vursaydım kafasına. Every survivor died. Tüm hayatta kalanlar öldü. Bunu böyle çevirebilirim. Hayatta kalıcı diye çeviremezsin Survivor'ı. Survivor ve Survival'ı karıştırıyorlar bu arada insan. Ve yine o çoğul ekini adam gibi. Abi şuraya otur. Bir dakika lan, ben main hub'a döneceğim. Şimdi bebeğim burada şey olması lazım. Bana gift verecek bir şey olması lazım. Gift'im nerede? Snake'i istemiyorum ben. Main hub baby. Main hub'ın da main'ine dönmek istiyorum. Main'in main'i. Aslında doğru. Main'in main'i senin anneannen oluyor. Ananın anası demek. Main hani ana demek ya, ama orada bahsettiğim mother olan ana değil. Şuraya atlasam ne olur ki? Hop, beni en başa at. O atmadı lan. Ben ne alt edeceğim peki? Buradan nasıl çıkabilirim sence? Tamam, mükemmel. Çıkmayı öğrendik. Hop. Tık tık etti lan. Ver artık şeyi. Click. Tokens. Ö. Oo, hiçbir haltıma yaramıyor. Açamıyorum değil mi daha? Token ne halta yarıyor peki? Sen açtın, ben token. <laughs> Ya aptal mısın? O kadar komik değil ki, yeter artık ya. Ondan sonra diyorsun niye arkadaşım yok? Niye olsun? Niye olmasın ki? Mantıklı düşününce. E donluk çıkmadı mı bana? Bana don çıkmış olması lazım. Leggings diyordu. Ana bunlar kim lan? Creators falan gibi bir şey mi? Yapımcı. Aa, Steve. Kedi mi lan bu? Ulan aklıma şu karaktere kedi kulağı eklemek geldi var ya aklıma. Neyse, hiç rezil fikirlerimi sadece kendime saklarsam daha iyi olur. Bunu <laughs> Yani yapmanın hiçbir şeyi, gerekliliği yok. Arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Şimdilik bu kadar. Yani anlayacağınız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ay, şeyi hatırladım. Neyse arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videomu sevdiyseniz beğenip paylaşmayı... Şimdilik hoşça kalın. Hepinize de <laughs> Sesim birinin sesine çok benzedi. Çok utanç vericiydi. Bu hepiniz adamın dibisiniz. Sizleri se- Abi of, çok utanç verici geliyor şu anda. Yapamıyorum. <laughs> Utanç verici geliyor. <laughs> Hepiniz adamın dibisiniz. Sizleri seviyorum. Abi çok utanç verici. Bunu nasıl yapıyormuşum ben ya? Çok roleplay kanalı gibi hissettim kendimi. Allah kahretsin. <laughs> Of, lanet.